Yine yepyeni bir videoyla sizlerleyim Yalı Çapkını severler. Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası görüntüler var. Onları sizlere sunuyorum. Aynı zamanda yeni bilgiler geldi. Onları da sizlere söyleyeceğim. Halis Ağa Seyran için kurbanlar, adaklar söylemiş. Seyran hastaneden çıkar çıkmaz Seyran için adakları kesilecek, kurbanlar dağıtılacak, fakir fukara doyurulacak diye emir verecek Halis Ağa. Seyran hastanede bir hafta kalacak. Çünkü Seyran ameliyatta olduğu için, deri nakli yapıldığı için Seyran'ın sırtına. Seyran bir hafta hastanede kalacak. Ardından eve çıktığında bir süre sırtının üzerine yatamayacak. Ferit Seyran'ını göğsünde uyutacak arkadaşlar. Çok güzel bölümler geliyor. Ayrıca bir sonraki videoda çok nasıl diyeyim, korkunç bir spoiler paylaşacağım sizle. Sette gezen spoilerden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun.